Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün futbol oyunu oynuyoruz. Part 1. Part 2 devam. Şey gelecek. <clears throat> Sonraki videolarda gelecektir. Şimdi oyunumuza girelim. Giriyor şu an. Geldi. Bu. Bununla maç yapacakmışız arkadaşlar. Ben ona atıyorum. Tutacak mı? Tutamadı gerizekalı. <laughs> 1-0. Atarsa 1-1 olacak. Lan nereye attın gerizekalı? Out oldu. Arkadaşlar gerizekalı adam out yaptı. Hop. Oğlum niye üstte yaptı? Neyse. 1-0 arkadaşlar. Yeniyoruz. Yani 2-0. Lan anam. 2-1 aldı arkadaşlar ya. 2-1. Atıyorum. Ne yapıyorsun oğlum ya? Ana tuttu ya. O bana atıyor. Kesinlikle tutmam lazım. Ana tutamadım ya. Arkadaşlar 2-2 oldu ya. Ben ona atıyorum. Şu gerizekalıya bir gol atalım. Ana tuttu ya. Of of ya. Tutmam lazım. Out yaptı gerizekalı. Atıyorum. Attım. Salak nereye atladı ya? <laughs> Bakın nasıl atıyorum. Bak bak. Üf be. Çok güzel attım bak. O bana atıyor. Oo ne yaptı lan o? Lan anam. Ya. Kontrolümü kaybettim. Gözüm. <laughs> Gerizekalı. Gol attım. Şimdi o bana atıyor. Gerizekalı nereye attı acaba? Yendim arkadaşlar. Baba nasıl yere vuruyor? <clears throat> Şurada onu şuna gideyim. Şuradan. Çıksana oğlum. Oynuyorum yeniden arkadaşlar. Rakip bulunuyor. Tamam, bulunsun. Yenerim ya, tamam. Bu ne oğlum, saça bak. Püf, yenerim lan ben bunu. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Kanalım daha yeni. Aa, atamadık ya. O bana atıyor. Ama giriyordu ha. Oo, tuttum. Aa, açtım gerizekalı. Kapat, sinek girecek. Gerizekalı. <laughs> Bakın nasıl atıyorum. Bak bak nereye gidiyor. <laughs> Salak. Atıyor bana. Lan. Ana girdi ya. Neyse. Hop, ben ana atıyorum. Bravo. Hoppa. Girdi. <laughs> Girdi, gol attı. O bana atıyor. Nereye atıyor acaba? Aa, girdi ya. Of ya. Atıyorum onu. Kesinlikle gol olacak. Salak. Gol. Kesinlikle girecek dedim, girdi. Bak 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 nereye atlıyor gerizekalı. <laughs> O bana atıyor. Tutacağım. Gol değil. Reklam girdi lan. Bu ne lan? Reklam girdi. Klasik aman. Üf, ne yapıyorsun? Lan gelsene. Hah, geldi. Normal diyelim. Evet arkadaşlar. Şuraya çarka gideyim. Formamı değiştireceğim. Formamı değiştireceğim. Onu atma. Şunu al. Tamamdır. Eldiven nasıl değiştiriyorum ya? Şura mı? Yok, bura değil. Ana saç diyor. Oğlum saçı da değiştirebiliyormuşuz.
Saçta değiştirebiliyormuşuz lan. Yok artık. Ne çıkıyor? Aç. Ne çıkıyor? Öldü. Oha lan öyle öldü. Oha. Saç. Maske. Saç. Ne yapayım? Tamamdır. Of. Bir çıkalım şuradan. Oha saça bak. Dur şunu yapayım. Saç. Ne lan bu? Oha değişti lan şu saçı. Hı. Yok ya şunu yapayım. Thanos gibi oldum. Neymiş? Baskı de. Oha. Bas. Bastır. Bastı mı? Neyse çıkayım şuradan. Çık şuradan. Çıkabilir miyim? Kapat. Tamam çık. Bir tur daha oynayacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim.
And it's all about action coming right up.
Hatta tüm biletleri bitireceğim. Bu. Bunu yenerim lan ben. O bana atıyor. Tutar mı kesinlikle? Ana tutamadım ya. Şimdi ben ona atıyorum. Tuttu. Neyse bundan sonra oynamayacağım. Ya tutamadım. Of of. Şimdi ben ona yapacağım. Geri zekalı. <laughs> Oha lan bu teknik çok güzelmiş. Bak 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 bak. Hop geri zekalı. O bana atıyor. Atıyor. Oo, direkt. Direkt. Şimdi ben ona hareket yapacağım. Tutamadım. <laughs> Geç. Bundan sonra oynamayacağım artık. Yeter.
Ya oha lan. Tuttu mu? Direkt mi oldu? Tuttum herhalde. Tutar kesinlikle bunu ya. Tuttu. O bana atıyor. Tutarsam bitiyor. Oha lan direkt oldu. Geç. Bundan sonra oynamayacağım. Hoppa. Gerizekalı. Oha lan bu taktik çok güzelmiş. Görev mi? Görev mi tamamladık biz? Reklam girdi. Bu ne ya? Dur oynayalım bari. Arabaları yutabiliyor mu? Oha. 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 Tüm binaları yutuyorum. Lan ne oluyor? Çık şuradan. Çık. Çık oğlum. Lan çık çık. Heh, çık. Heh. Hatta bir tur daha oynayacağım. Ondan sonra bitireceğim. Bir tur daha oynayacağım. Bitireceğim arkadaşlar. Bu ne la? Türk de değil. Bu arada arkadaşlar benimle yarışmak isteyen, yani şey yapmak isteyen, benimle oynamak isteyen oynayabilir. Yorumlara yazın adlarınızı. Eklerim ben size. Ana tutamadım la. Şimdi ben ona atıyorum. Oğlum ne oldu? Bu ne la? Oy! Oha lan gol attım. O bana atıyor. Ana tutamadım ya. Of.
Yapacağım. Lan domates fırlattı bana. Aha gol. Gol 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 gol. O bana atıyor. Oo direkt. Direkt. Arkadaşlar direkt oldu. Domates fırlatma geri zekalı. Of, domates fırlattı ya. Salak. Oh, oh direkt. Sonunda. Şimdi ben ona atıyorum. Tutamazsın inşallah. Tutamadı. Lan reklam girdi ya. Of. Oğlum hadi ya. Lan hani? Heh, dur. Çıkın şuradan. Heh. Heh. Oo yendim lan. 4-3 oldu arkadaşlar, yendik. Hadi ben burada videoyu bir kapatayım arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.